Deniz'in Hobileri kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle tek lastik örgü modeline benzeyen, şişle örülen tek lastik örgü modeline benzeyen, düz ve ters örgü modeliyle örülen Selanik örgü tekniğinin yapım aşamalarını sizlere göstermek istiyorum. Kolay örgü modelleri içerisinde en kolay, en basit diyebileceğimiz düz ve haroşa örgü modelinden sonra Selanik örgü modelidir. Yalnızca uygulanacak bir teknik vardır. Bu tekniği sizlere göstermek istiyorum. Düz örgüde örgüler bu şekilde arkadaşlar. Şişin ters kısmından alınır ya da iç kısmından bazı kesimler buradan alıyor bazı kişiler. Ben genelde buradan alıyorum düz örgü modelini. Bu sefer bu iç kısmından alarak yapacağız düz örgü modellerini ve böyle esnek yapıya sahip bir örgü modeli çıkıyor. Haroşo ve düz örgü modelinden örülüyor dedim. Atkı modelleri, bere modelleri yapabileceğiniz, battaniyeler yapabileceğiniz, hırka modelleri yapabileceğiniz kolay bir şiş örgü desen modeli. Evet arkadaşlar, ben örgü modelinin yapım aşamalarını sizlere çıkardım. Şöyle görüneceğini önden ve arkadan hep aynı görülüyor. Bereler yapabilirsiniz. Şimdi ilk başlama aşaması nasıl başlanır diye merak ediyorsanız içinizde muhakkak merak edenler olabilir. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız olabilir. Şişime rastgele farazi olarak evet 13 tane ilmek attım arkadaşlar. Şimdi ilk olarak istersek ters örgü örebiliriz, istersek düz örgü örerek başlayabiliriz ya da kenar ilmeği örmeden alabiliriz. Tercih size bağlı. Ben şu an için kenar ilmeği örmeden almıyorum size örneği göstermek adına, başlama noktasını göstermek adına. İlk örgümü ters haroşa örneğiyle şu şekilde alıyorum. Bakın şöyle alıyorum, bir ilmeğimi çıkardım. Geriye atıyorum ilmeğimi, düz örgü öreceğim arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Yine ilmeğimi öne alıyorum. Ters örgü örüyorum. İlk başlama noktasında düzler böyle buradan alınıyor. Ama ikinci sıraya geçtiğimizde, yani arkaya değil bir sonraki işleme geçtiğimizde, yani Selanik örgü modelinin yapım aşaması desenin oluşması için yüz örgü modelini içinden geçirerek, alt kısmından geçirerek şişimizi, desenimizi oluşturmaya başlayacağız arkadaşlar. Bakın ters örgü modeli yapıyorduk. Bakın böyle düz örgü. İlk başlama aşaması bu. Şimdi önden düzler, arkadan ters olarak örülecek. Tersler de düz örgü örülecek arkadaşlar.
Bakın. Şu şekilde ters örgümüz de bitti. Bakın ters. İlk başlama aşaması bu. Terse döndüğümüzde yine aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Ters de bitti bak ama düz çıktı bakın örneğimiz. Burasını düz ördük ama arkası ters örgü. Şimdi düzle öreceğiz. Bu kısmı da ön başlama noktasına geldiğimizde sizlere bu örneğimizden bu renkli ipliğimizden göstereceğim arkadaşlar. Yani yolumuza bu şekilde devam edeceğiz. Evet, ilk başlama aşamasını tek lastik örgü örneği örer gibi ördük arkadaşlar. Önden düzler, arkadan ters, tersler düz ördük. Bir sıra ördük. Şimdi ikinci sırayı bunu farz edin ki geçtik. Nasıl örmeye başlayacağımız selanik örgü modelini bu şişimle göstereceğim. Hem daha büyük. Bakın. Şimdi arkadaşlar şu şekilde. Bakın örneğimiz haroşa örneği ters örgü modeli. Bakın. İpimizi haroşa örneği aldık. Bakın. Şimdi bu hani nasıl düzleri böyle alıyorduk ya. Şimdi bu şekilde almıyoruz. Bakın ördükçe şu altta alt kısımda böyle açıklıklar olacak. Oradan geçiriyoruz arkadaşlar. Bakın. Ama ipliğimiz burada. Düz örgü öreceğiz ya. Bakın oradan geçirip şöyle yavaşça çekiyoruz ve bırakıyoruz. Öne alıyoruz. Bakın yine bir ters örgü haroşa örneği örüyoruz. İpimizi geriye atıyoruz. Yine düz örgü modeline geldik. Bakın. Böyle arada boşluklar var. İlmek boşlukları. Oraya geçirip bu şekilde arkadaşlar. Gayet kolay ve basit. Arkadan da aynı şekilde örülüyor. Bakın. Ters örgü. Bakın yine bakın. Böyle arada delik var. Oradan bakın, ters örgü. Bakın şuradaki boşluğa aradan giriyor. Yani bu şekilde almıyoruz. Gelip bir ters bir düz örgü ama düzü işte dediğim gibi o noktadan alıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde terse döndüğümüzde de aynı işlemi yaptığımız takdirde Selanik örgü modelini yapmış bulunuyoruz. Bakın.
Evet, ördük arkadaşlar. Bakın. Terse de dönünce bakın. Ters, şöyle ters, haroşo, haroşo düz, haroşo düz örgüyle bitirdik. Terse döndüğümüzde bakın haroşo örneği çıkıyor. Haroşoları haroşo şeklinde, düzleri yine bu şekilden terse döndüğümüzde yine buradan aradaki aralıktan geçip düz örgü modeliyle ipimizi geriye, öne, ileri atıp ters, haroşo, düz şeklinde örerek örneğimizi, Selanik örgü modelimizi yapıyoruz arkadaşlar. Evet, bu kadar basit. Sormak istediğiniz bir soru olursa videomun altına sorularınızı yazarsanız seve seve cevaplarım. Sağ alt köşeden ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu da beğenirseniz sevinirim. Evet arkadaşlar, bakın bu kadar. Esnek yapıya sahip atkı bere yapımında en çok kullanılan, battaniye yapımında kullanılan hırka, belki bir yelek modeli yapımında kullanabilirsiniz. Kazak modeli yapımında kullanabilirsiniz. Böyle güzel bir Selanik örgü modeli. Evet, iyi günlerde, güzel günlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepimiz sağlıcakla kalalım.